Sıra geldi trigonometrik oranlarla ilgili soruları yoğun bir şekilde çözmeye. Bakın buradaki gördüğünüz gibi sorular daha çok yeni nesle hitap eden soru tarzları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu videomuzda bu tarz soruları çözüp daha sonrasında trigonometrik özdeşliklere geçeceğiz. Dilerseniz soru çözümümüze başlayalım. Evet, birinci soruyla başlıyorum. A B C dik üçgen, bakın A B dört birim, B C iki birim ve A C B açısının ölçüsü alfa dereceymiş. Buna göre sinüs alfa, kosinüs alfa, tanjant alfa ve kotanjant alfa değerlerini bulunuz demiş. Şimdi sinüs alfa neydi? Karşı bölü hipotenüstü. O halde benim hipotenüs uzunluğuna ihtiyacım var. Dik üçgende hipotenüs nasıl bulunurdu? Dik kenarların kareleri toplamı ile dördün karesi artı ikinin karesi eşittir. Buraya x dersek x'in karesine. E dördün karesi, dördün karesi on altı artı ikinin karesi dört eşittir x kare. on altı dört daha yirmi eşittir x kare. yirmi ne demektir? dört çarpı beş demektir. O halde x ne diye çıkar? iki kök beş olarak dışarıya çıkar diyoruz. Şimdi ne yapacağım? Sinüs için karşı bölü hipotenüs. Yani karşı bölü hipotenüs dört bölü iki kök beş olur. Evet, kosinüs alfaya gelecek olursak kosinüs alfa nedir? Komşu bölü hipotenüstür. Yani iki bölü iki kök beştir. Tanjant alfa nedir? Tanjant alfa ise karşı dik kenarın komşu dik kenara oranıdır. Yani dört bölü ikidir deriz. Bunu da eğer sadeleştirirsek iki olur. Evet, kotanjant alfa nedir? Komşu bölü karşı kenardır. Yani iki bölü dörttür. Bu da sadeleştirirsek bir bölü iki yapar. Gördüğünüz gibi tanjantla kotanjant birbirinin tersidir arkadaşlar. Evet, geldik ikinci soruya. Alfa bir dik üçgenin iç açısı olmak üzere tanjant alfa üç bölü dörtmüş. O halde benim hemen bir tane üçgen çizmem gerekiyor. Şöyle bir tane dik üçgen çizelim.
Şimdi buraya da alfa diyelim. Tanjant alfa neymiş? üç bölü dörtmüş. Yani karşı dik kenarın komşu dik kenarı oranı. E hocam bu üç, dört, beş özel üçgeni değil mi? O halde bu kenar yani hipotenüs beş santimdir ya da beş birimdir diyelim. Sinüs alfa, sinüs alfa neydi? Karşı dik kenarın hipotenüse oranı yani üç bölü beş yapar diyeceğiz. Geldik üçüncü soruya. X dar açı olmak üzere sinüs x bir bölü üçmüş. Şimdi genelde bakın size trigonometrik oranlar verildiğinde hemen bir dik üçgen yardımıyla bunları güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer ben buraya x dersem sinüs x neymiş? Karşı bölü hipotenüsten bir bölü üçmüş. E o halde benim şu kenarı bulmam için ne yapmam gerekir? üçün karesinden birin karesini çıkartmam gerekir. üçün karesi dokuz eksi birden sekiz. O zaman kök sekiz nedir? iki kök ikidir. Demek ki burası iki kök ikiymiş. Kotanjant x demiş. Yani komşunun karşıya oranı. Komşu kaç? iki kök iki bölü karşı kaç? bir. Yani kotanjant x ne oldu? iki kök iki oldu. Geldim dördüncü soruma. Şekildeki dik üçgende A C ile bakın A C kenarı ile B C uzunluğu birbirine dikmiş. B D ile de D C birbirine eşitmiş. Tamam. Olduğuna göre kotanjant alfa ile kotanjant beta'nın çarpımı nedir diye bizlere sormuş. Şimdi öncelikle burada hemen buralara bir harf verelim. Örneğin bakın buraya K, buraya K diyelim. Tamam mı? Şimdi bunu dedikten sonra kotanjant alfa. Kotanjant alfa neydi arkadaşlar? Komşunun karşıya oranıydı. Peki benim buradaki komşu uzunluğum ne? Atıyorum ben buraya L diyeyim. Komşu uzunluğum L olduğu için L bölü K olur. Çarpı kotanjant beta. Kotanjant beta neydi? Komşunun karşıya, yani iki K'nın L'ye oranı. Burada, burada gördüğünüz gibi buradaki bu L'ler sadeleşir. K'lar sadeleşir. Geriye ne kalır? bir çarpı iki bölü bir çarpı birden geriye sadece iki kalır. Geldik beşinci sorumuza. Görünüşü gayet güzel. Tam Ö S Y M'ye hitap eden bir soru tarzına benziyor. Dilerseniz hemen bakalım. Kare şeklindeki A B C D bahçesinin A köşesinde bulunan Hakan doğrusal bir şekilde önce F noktasına daha sonra da E noktasına geliyor. Tamam. Ee, bunlar dikmiş. Bakın E C uzunluğunun beş katı F C uzunluğunun iki katıymış. Burada oranları diğerinin kat sayısıyla orantılı vermeniz gerekiyor. Niye? Bakın bunun E C'nin beş katı bunun iki katına eşit. O halde ben E C'ye ne demem lazım? iki K demem lazım. F C'ye ne demem lazım? beş K demem lazım. Bakın E C'ye iki K. O zaman F C ne oldu? beş K oldu. Tamam. Şimdi burası alfa, burası doksan derece ise burası ne olur? doksan eksi alfa olur. E doksan eksi alfa doksan varsa o zaman buraya ne kalır? Alfa. O zaman burası ne olur? Yine doksan eksi alfa olur. Çünkü burası doksan derecedir. Evet, bana ne diyor? Tanjant alfa. E ben ha bu üçgende bakmışım, ha bu üçgende bakmışım. E, burada tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşu, yani iki K bölü beş K. Burada K'lar sadeleşir. Geriye iki bölü beş değerim kalır diyeceğim. Evet, geldim altıncı soruya. A noktasındaki Ahmet ve B noktasındaki Beyza eşit hızlarla sırasıyla D ve C noktalarına doğru hareket ediyor. Demek ki Ahmet D noktasına, Beyza ise bakın C noktasına doğru hareket ediyor. Ahmet üç dakikada D noktasında noktasına, Beyza altı dakikada C noktasına varıyor. Şimdi üç dakikada varıyorsa o zaman ben buranın uzunluğunu dakikaya orantılayacağım. Örneğin ben buraya üç K diyeceğim. O halde B C neymiş? altı K imiş. Tamam. Ee, daha sonrasında kotanjant x. Şimdi kotanjant x neydi? Kotanjant x. Ee, şu üçgende bakacak olursak komşu bölü karşı olacaktır. O halde şöyle yapalım. Kotanjant x komşu bölü karşıydı ya. Komşu dediği şey zaten B D uzunluğu bölü üç K artı kotanjant y nedir? Yine komşu yani D C uzunluğu bölü üç K'dır. Şimdi tabanlar aynı olduğu için üç K'yı yazdım. B D ile D C'nin toplamı zaten altı K idi. Evet, burada K'lar sadeleşir. altı bölü üç kalır. altıyı üçe bölersek de cevabımızı iki olarak buluruz.
Geldik yedinci soruya. Aşağıda birim karelerden oluşan ızgara verilmiştir. Bu ızgara üzerine görseldeki gibi teller çekilmiştir. Buna göre tanjant alfa, kotanjant beta ve sinüs teta değerlerini bulunuz demiş. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Bunları bir dik üçgene oturtturacağım. Şimdi bakın burada beta var değil mi? Bak şurası. Şimdi bunlar paralel olduğu için buradaki beta da aynı, şuradaki beta da aynı. Buradaki betayı kullanıyorum. Neden? Bakın hemen burada bir dik üçgen oluşturabildim. Tan, e, beta neydi? Kotanjant beta demiş. O halde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Niye? Kotanjant beta ne demekti? Komşu bölü karşı. Komşu altı bölü karşısı ne? bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki kotanjant beta altı bölü beşmiş. Şimdi alfaya gidelim. Alfayı da şöyle bakın büyük üçgene yine oturtturabilirim. Şöyle. Çünkü buradaki alfayla T buradaki alfa pardon teta eşittir arkadaşlar. E, o zaman teta neydi? Sinüs teta eşittir. Karşı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim de burası. altı, sekiz, on üçgeni o halde. O zaman sinüs teta ne olur? Karşısı altı, hipotenüsü on olur. Oranlarsak altı bölü on gelir. Evet, sırada ne kaldı? Tanjant alfa. Yine de alfayı bakın hemen buraya taşıyabilirim. Burada da alfayı bir dik üçgene oturtturuyorum. Tanjant alfa neydi? Karşı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Karşı bölü komşu bir, iki, üç, dört. Demek ki tanjant alfa da yedi bölü dört değerini alır diyeceğiz. Evet, geldim sekizinci soruya. Dikdörtgen şeklindeki yeşil renkli kağıt dört eş dikdörtgen olacak şekilde kesilip şekil birdeki gibi yerleştiriliyor. A B C D karesinin en büyük karenin alanı otuz altı. O halde bakın bu kenarlarımın uzunluğu altı birim olur. K L M N karesinin alanı on altı. Şimdi bunun alanı on altı ise o zaman dörde dörttür kenarları. E hocam burası dört ise şu kalanlar eşit olduğuna göre ve altı olması gerekiyorsa o halde buraya bir, bir kalır. Demek ki burası bir. Ee, sonrasında bu kenar ise dört, bir daha, burası da beşmiş. Şimdi bana ne soruyor? K N T. K N T. Evet, burada gördüğünüz gibi tanjantı artık bulabilirim. Niye? Tanjant neydi? Şurası dik. Karşı bölü komşu. Karşısı ne? Tanjant K N T. Karşısı ne?
beş bölü komşusu ne? dört. Demek ki tanjant K N T beş bölü dörtmüş. Geldim dokuzuncu soruma. Aşağıda A B C D karesi şeklinde bahçe görseli verilmiştir. Ceren E noktasından B ve C köşelerine ipler çekerek oluşturduğu B E C üçgensel bölgeye çiçek ekecek, dikecektir. Bakın burada uzunlukları vermiş. A D on üçmüş. Tamam, o zaman kare olduğu için bakın tüm kenarları on üç metre olur. Tamam. A E de beşmiş. O zaman bakın burada bir özel üçgen var. beş, on iki, on üç özel üçgeni var burada. Tamam, buna göre tanjant alfayı soruyor. Şimdi bakın bu, bu tarz sorularda genelde, genelde bunun benzerini biz bu alfanın e, içinde oluştururuz. Tamam mı? Nasıl yani? Şimdi bir kere benim alfayı bulabilmem için dik üçgene ihtiyacım var. E, dik üçgeni bunun içine nasıl koyarım? E tabii ki buradan buraya şöyle bir dikme çekersem eğer bakın alfa bir dik üçgen içerisine girdi. Şimdi atıyorum ben buraya e, A desem, buraya da B desem. A artı B ne olur? A artı B doksan derece olur. Şimdi A artı B doksan ise e, bu bir kare ise burası doksan, demek ki burası A oldu. Tamam mı? A oldu burası. E bakın e, on üçüm var. Buranın tamamı on iki. Yine beş, on iki, on üç. A da var içinde, doksan da var. A da var, doksan da var. Demek ki buraya B kalır diyeceğim. Tamam mı? O halde ne olacak? Bakın burası beş. Burası on iki üçgeni, beş, on iki, on üç üçgeni olur. E buranın tamamı on iki idi. beş buradaysa buraya yedi kalır. Şimdi tanjant alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani tanjant alfa eşittir on iki bölü yedi olarak buluruz. Evet, geldik onuncu soruya. Aşağıda deniz feneri, kayık ve gemi görseli verilmiştir. Demiş ki A G K, A G K ne? A G K e, açısı yirmi dereceymiş. Tamam, burası kırk bir. Kayık ile geminin fener olan uzaklıkları sırasıyla e, kayık ile geminin fenere uzaklığı sırasıyla e, neymiş? iki kilometre ve beş kilometreymiş. Tamam. Demiş ki kayık ile gemi arasındaki mesafeyi bulunuz. Yani şuradaki uzaklığı bulunuz demiş. Şimdi ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bir kere bunların ikisinin toplamı altmış bir yapıyor. Hiç mantıklı bir şey değil. O halde ben şuradan şöyle bir bir kere dik üçgen elde etmem lazım değil mi? Dik üçgen.
Acaba şunu şöyle mi çeksem diye düşünüyorum. Ee, onun yerine şöyle bir şey yapsam. Bu ikisini biliyorum ya. Şunu çekersem şöyle bir dikme indirmeyi tercih ediyorum. Çünkü niye? Bunu dik indirirsem birer açıları geriye kalıyor ya, daha kolay bulabilirim orayı. Yani hocam işte bu dik üçgende kalacak şekilde işte şöyle çeksek daha iyi olmaz mı? Bakın işte buraya dik koysak burada olur. Ee, böyle de olabilir ama şöyle daha iyi sanki olacak gibi. Bir bakalım. Buraya bir doksan derece koydum. O zaman buraya ne kalır? yetmiş. Ee, burası kırk bir ise buraya ne kalır? kırk olsaydı eğer elli kalırdı. kırk bir olduğu için kırk dokuz kaldı. Tamam. Şimdi burada hangi açılarım var? Bakın zaten sinüs yetmişte var ya. Bakın buradan bana göz kırptı zaten. Demek ki işimize yarayacak. Şimdi burada e, sinüs yirmi yerine kosinüs yirmi yapsam işimi görür galiba. Gerçi onun eşitliğini daha verilmediyse vermedik. O halde şöyle yapalım. Kosinüs kırk bir. Kosinüs kırk bir neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani komşu dediği şuraya H diyelim. H K bölü H K bölü iki metre. Bu neymiş? yetmiş beş bölü yüzmüş. yetmiş beş bölü yüz ne demek? dörtte üç demek. Bu da neymiş? ikide H K uzunluğuymuş. Bakın iki katına alınmış. O zaman H K ne olmalı? H K üç bölü iki olur. Tamam mı? Çünkü neyin iki katını alırsak üç olur? üç bölü ikinin. Yani bir virgül beş diyebiliriz. Tamam. Ee, şimdi diğer şu kalan kısmı bulalım. Onda da şu sinüs yetmişten yararlanalım. Sinüs yetmiş neydi? Karşı bölü hipotenüs. Bakın karşı bölü hipotenüs yani A K bölü beş eşittir onda dokuz. Bakın e, bu iki kat artıyor. O zaman bu da iki kat arttığında dokuz oluyorsa A K'da ne olmalı o halde? dört buçuk olmalı diyeceğiz. E dört buçukla da bir buçuğu toplarsak altı kilometre yapar diyeceğiz arkadaşlar. onuncu sorunun da çözümü bu şekildeydi. Evet, bir sonraki videomuzda dik üçgenli trigonometrik oranlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.